Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için izleyene özel kahve falı bakacağım. Öncelikle hatırlatmak istiyorum ki falımız genel bir faldır, izleyene özeldir. Yani herhangi bir şekilde bu videoyla karşılaşmışsınız, ana sayfanızda çıkmıştır, aratmalarda bulmuşsunuzdur. Bir şekilde kanalıma denk geldiyseniz bizim enerjilerimiz bizi bu videoda buluşturduğu için ben sizin niyetinize fincanımı yorumlayacağım demektir. Zaten fincanımı içerken de tamamen izleyen kişiye özel olması için niyet ediyorum diye kısa bir hatırlatma olsun istiyorum. Lafımı da çok uzatmayayım. Hemen fincanımı açarak yorumlamaya geçeceğim. Ama öncesinde bir hatırlatma daha. Kanalıma ilk kez karşılaştıysanız ya da hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve fincanımı da açarak yorumlamaya geçeceğim. Evet. Hemen çok kısa göz gezdirdikten sonra yoruma geçeceğim. Şimdi burada ayağınıza kadar gelen bir fırsat olmuş diye gördüm geçmişinizde. Ama siz bu fırsatı göz göre göre kaçırmışsınız. Yani ya başka ilginiz başka bir şeydeydi, e, görememişsiniz ya da gördünüz ama fark edemediniz. Bir şekilde iş işten geçtikten sonra e, biraz düşünmüşsünüz ama gördüğüm kadarıyla e, bu bir fırsat daha çıkacak karşınıza ama bu kaçırdığınız fırsat neyse eğer aynı yine o konuda onunla ilgili benzer bir durum olduğunu görüyorum ya da belki aynı fırsatın ikinci kez karşınıza çıkması için e, bu sizin için aslında ikinci bir şans olacak ve bu kez elinizden kaçırmayacağınızı gördüm ve, ve bu fırsatın da sizin hayatınıza çok pozitif bir yansıması olacak çünkü çok pozitif manada bir değişim e, yaşayacaksınız bu fırsatla birlikte. E, sadece öncesinde neyse bu bir düşünün, bulacaksınız. Keşke kaçırmasaydım, ben bunu nasıl teptim ya da nasıl fark edemediğim dediğiniz bir şey hayatınızda. E, bu ikinci kez karşınıza çıktığında bu kez e, dövünmeyeceksiniz. Bu fırsatı değerlendireceksiniz. Evet, kaçırmışsınız, çok güzel bir fırsatmış ama yeni bir fırsatla daha karşılaşıyorsunuz. E, dediğim gibi yine aynı şey ya da benzer bir şey gibi. Bugünlerde kendinizi bir kısır döngünün içinde gibi hissediyorsunuz. Yani sanki böyle bir sıkışmış kalmış gibi bir his. Yani böyle bir karanlık bir his bu ama şöyle anlatayım. Aslında bunalmışsınız, yeni bir şeyler denemek, yeni heyecanlar yaşamak istiyorsunuz. Ama buna şartlarınız el vermiyormuş gibi sanki. İçinizde böyle bir iç isyan gördüm kısaca. Şöyle anlatayım, bir aya kalmadan kendiniz oluşturacaksınız bu uygun koşulları ve bir fırsat yaratacaksınız. Daha önce yapmadığınız bir şey yapmak, daha önce gitmediğiniz bir yere gitmek, yeni bir şeyler keşfetmek, örneğin hobi edinmek gibi.
Bir şekilde böyle eylemlerle sıkıntılarınızı giderip hayatınıza renk katacaksınız ama sadece bir şey değil, birden fazla şey yapacaksınız. Daha önce dediğim gibi denemediğiniz şeyleri deneyeceğiniz, böyle çok hareketli bir dönem olacak aslında sizin için. Sadece şu ara birazcık daha evet kısıtlanmış hissediyorsunuz ama dediğim gibi bir aya kalmadan siz başkalarını da beklemeden, hani başkaları bir teklif sunsun, birlikte bir şeyler yapalım diye birilerinden yardım beklemeden kendiniz oluşturacaksınız bu koşulları diye gördüm. Şu an evet birazcık daha burada sıkışmış kalmış gibi görünüyorsunuz ama yüzünüz çok e, ferah bir şekilde dö- aydınlığa doğru dönmüş duruyor. Yani evet e, belki şu an içinde bulunduğunuz durum iç karartıcı gibi görünüyor ama e, siz karşınıza çıkacak diğer koşulları kendiniz ayarlayarak, daha doğrusu yani o engelleri görmeyerek bir şekilde bu fırsatı oluşturup e, hayatınızı kendiniz renklendireceksiniz yani kısaca. Şimdi hayatınızın bir döneminde ikinci bir şans verdiğiniz birisi olmuş. Yani şu anda hayatınızda yeri olan birinden bahsediyorum. Sevgiliniz ya da eşinizle olması yüksek bir ihtimal olsa da arkadaş da olabilir bu. Yani daha önce sizin arkanızdan konuşmuştur. Bu sebeple ciddi bir şekilde aranız açılmıştır bu kişiyle. Sonra özür dilemiştir, açıklama yapmıştır, bir şekilde kendini affettirmiştir size. Bu şekilde bir şey yaşayarak da ikinci bir şans vermiş olabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu arkadaş da olabilir. Sevgiliyse de atıyorum sizi aldatmıştır. Tabii bu biraz daha kötü bir örnek oldu ama bir şekilde size kötü davranmıştır. Ayrılmışsınızdır, sonra ikinci bir şans vermişsinizdir gibi. Netice itibariyle size daha önce bir hatası olmuş olan bu kişiyle tekrar bir araya gelmiş, devam eden bir ilişkiniz ya da aranızda bir iletişiminiz var sürdürdüğünüz. Bu kişi yakında sizi kızdıracak bir şey yapabilir. Yani daha önce ne sebeple bu kişiyle aranıza mesafe girdiyse o sebepten ya da ona çok benzer bir sebepten dolayı yine aranız bozulabilir diye gördüm. Ee, o yüzden yani doğrudan size eskiden yaptığı şey neyse aynısını yap- yapacak diyemem ama e, bu ya da buna benzer bir sebepten sizi kızdıracağını görüyorum. Ama sonucu ne olur bilmiyorum. Çok ka- karanlık bir şekilde çıkmamış. Bu kişiyle tamamen iletişiminizi ya da ilişkinizi kesme gibi bir durumunuz net bir şekilde yansımamış. Ama bir süreliğine sizi kızdırıp aranızın bozulacağını e, net bir şekilde söyleyebilirim yani. Ama bunu ayrılık olarak düşünmeyin. Eğer sevgiliyseniz, bu kişi hayatınızda var olan biri ise, arkadaş değil de e, sevgilim bu kişi diyorsanız, ben siz onunla e, ayrılacaksınız, ilişkiniz bitecek anlamında söylemiyorum bunu ama bir kızdıracak yani buna benzer bir sebepten. Biz zaten bu sebeplerden dolayı seninle sorun yaşamadık mı tarzı bir tartışma içine girebilirsiniz kısaca.
Şimdi etrafınızda da e, dikkatimi çeken bir kişi var ama bu kişi e, tanıdıklarınız arasından bir kişi. Eline geçen parayla harcadığı para dengesiz olan birisi olarak görüyorum. Yani bu kişi atıyorum eline aylık üç bin lira para geçtiğini e, söylüyor ama her ay beş bin lira harcıyor gibi. E, tabii ki de siz onun ne kadar harcama yaptığını bilemezsiniz ama işte bu mesela atıyorum hani bir alışverişi bu alışverişi nasıl yapıyor diye bir şaşırırsınız mesela. Hani bir sürü üstüne kıyafet alır, işte e, sürekli yeni eşyalar alır. Hani dersiniz ki böyle bir aklınızı kurcalamış yani. Bunu nasıl yapıyor demişsiniz sanki içinizden. Ama üstünde de durmamışsınız gibi. İşte o kişi kimse onun bir ek geliri var ya da bir e, kazanç sağladığı farklı bir yatırım ya da farklı bir birikimi var. Bu da yakında açığa çıkacak. Bunu duyum olarak, bir haber olarak duyacaksınız. Bu kişiden duymayacaksınız. E, size söylemediği, sakladığı için de aslında bir güceneceğinizi sanki gördüm. Çünkü yani sanki özellikle saklamış gibi, hani böyle bir ben sanki ne yapacaktım da bana neden bunu özellikle benden sakladı diyeceğiniz birisi. Hani bir şekilde bu kişinin e, o parayı nereden e, bulduğunun e, aslında haberi gelecek. Yani sizin daha önce aklınıza takılmış ama üstünde durmadığınız bir konu bir şekilde haber olarak da olsa size yansıyor. Size gelmek isteyen ama aranızda mesafe olan birisini gördüm. Yani e, bu kişi size çok değer veren bir insan. Siz de ona değer veriyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama aranızda bir mesafe var. E, ve bu kişinin sanki böyle bir gelme planı var gibi. Şu an sanki fırsat bulamıyor. Şartları müsait değil. Bakın böyle sanki çok e, birleşmek istiyorlar ama arada görünmez bir mesafe var gibi. Ve bu kişi kimse eninde sonunda bir fırsat yaratıp size gelecek ama sürpriz bir şekilde gelecek bu kişi. Yani ya sürpriz yapacak, hiç haber vermeden gelecek ya da haber verecek ama sizin beklediğinizden, atıyorum siz üç ay sonra gelir diye düşünmüşsünüzdür ama o bir ay sonra gelecek gibi, beklediğinizden daha kısa bir süre sonra ya da dediğim gibi sürpriz bir şekilde olacak bir buluşmayla da bu kişiyle görüşeceğiniz yansımış buraya. Bu arada tabağınıza geçiyorum. Fincanınızda gördüklerimi aktardım. Bebeğini sağlıkla kucağına alacak birini görüyorum. Yani etrafınızda hamile biri yoksa hamilelik haberini alabilirsiniz. Ya da hamile ise de bir hamileden E, haber alacaksınız demektir. Yani dediğim gibi bunun iki ihtimali var. Ya birinin hamile haberini alacaksınız ya da etrafınızda hamile biri varsa hamile birinden e, bir haber alacaksınız. Ama e, bu varsa eğer e, hamile birisi kesinlikle sağlıklı bir şekilde dünyaya çocuk getireceğinin habercisidir. Çünkü eğer e, bu hamile olan kişi kim bilmiyorum ama e, böyle bir takım evhamları olduğunu görüyorum. E, çocukla ilgili e, yani ya doğum sıkıntılı olursa ya çocuğumun bir rahatsızlığı olursa gibi e, bir takım endişelere sahip ama e, çok sağlıklı bir çocuk dünyaya getirecek. Bu arada hani onu da söyleyeyim, biraz endişeli olduğu için buraya yansımış ama dediğim gibi böyle bir haber e, görünüyor. Ya hamile haberi alacaksınız ya da dediğim gibi hamile biri varsa da o kişiden bir haber alacaksınız. Bir de siz sanıyorum geçmişte Allah'a dua etmişsiniz. Allah'ım bana kim kötülük yapmak istiyorsa planını boz, karşıma çıkar, bana ettiğini kendi bulsun gibi bu tarzda bir dua etmişsiniz sanıyorum. Çünkü arka arkaya duyacaksınız iki kişinin sizinle ilgili kötü düşüncesi ya da size kötülük yapma isteği, bir fesatlığı ortaya çıkıyor. on beş güne kadar çıkacak bu. Allah da sizin önünüze çıkartıyor yani tam arka arkaya iki kişinin birden duyması, hani ikisi de sanki beklemediğiniz insanlar, aslında birisi biraz daha beklediğiniz, yani yapabilir ya ona zaten güvenmiyorum dediğiniz, ama ikincisi hani bu kadarını da yapmaz diyebileceğiniz birisi olacak. Bir şekilde ya arkanızdan bu kötülüğünü birileriyle paylaşmış da bir şekilde size duyulmasına vesile olmuş, bilemiyorum. Bir şekilde sizin önünüze çıkacak. Bu iki kişi, iki kişinin de niyetini öğreneceksiniz. E, sonuç itibariyle siz bunu öğrendiğiniz için de bu kişilerin size zararı dokunamayacak. Bu arada aileden birinin de e, çok başarılı olup çok iyi yerlere geleceği yansımış. Yani belki şu an çok standart bir işi ve çok standart bir geliri vardır ama her küçük bir girişimi bile varsa bilmiyorum, uzun vadede de ciddi bir yükselişi olacak. Tabii bu en az iki yıl uzun vade dedim. E, iki yıldan önce sonuçları görülecek bir başarılı değil. Çünkü şu an yolun başında gibi duruyor. Ama bu kişi ektiğini, hani ne ekersen onu biçersin demişler ya, ektiğinden de fazlasını biçecek. Yani biraz çabaları, emekleri karşılığını fazlasıyla bulacak gibi. Bir şekilde onun başarısının size de yansımalarını görüyorum çok olumlu bir şekilde. E, neyse bu kişi kimse bilmiyorum ama e, çok çok ciddi bir yükselişi olacak. Bakın şunu görüyor musunuz? Sanki böyle bir füze gibi e, bir anda e, olacak bir yükseliş. Yani bir anda derken bir anda değil ama e, şey gibi düşünün. Normalde bir kişi o yükselişi beş yılda yaşarken onun iki yılda yaşaması gibi.
Biraz da sanıyorum şu sıralar bir takım borçlarınız mı var ya da e, size yük gibi gelen bir şeyler var sanıyorum. E, böyle bir mobilya alımı, ev, araba almak gibi böyle sanki bir şey alarak bir ciddi bir borcun altına girmek ya da yoksa da böyle bir şey düşünebilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Aslında etrafı çok aydınlık ama size küçük, kısa süreli bir külfeti, yükü olacak bir durum olarak görüyorum. Ondan sonra kendiliğinden toparlanıp halledilecek bu. Hani ödenmeyecek bir borç olarak görmedim ama bir süre böyle bir e, sizi sıkıntıya sokabilir. Bir de şurada bir E harfi çıkmış, görüyor musunuz? İsminin içinde E harfi olan birinden hane içine çok aydınlık bir haber gidiyor. Görüyor musunuz şu haberi de? Böyle hane içine adeta böyle sevince boğuyor olarak gördüm. Çünkü çok aydınlık bir şekilde yansımış, sanki doğrudan hane içine ilgilendiren, yani sadece sizi değil ailenizi de ilgilendiren haberler olarak yansımış buraya. Evet, çok aydınlık. Bu arada hane içerisinden birisi de yine bir, bir gitme planı var sanıyorum. Çok aydınlık bir yolu çıkmış. E, neyse bu kişinin sanki uzak bir yolda, belki kısa süreli de olsa bir işi var gibi. E, böyle bir gidip gelecek ama çok aydınlık bir yol. Buraya gidip geldikten sonra bu kişinin ruh hali de çok daha iyi bir şekilde etkilenmiş olacak. Ne amaçla gidecek bu yola bilmiyorum ama bir gidip dönüp gidip döndükten sonra ruh hali için çok güzel bir gelişmeye vesile oluyor diyebilirim. Evet, bugün de falınızda gördüklerimi aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.